Arkadaşlar merhaba, size geleneksel çocuk oyunlarıyla ilgili oyunumu anlatacağım. Ders planı sınıf 3. Önerilen süre 1 ders saati. Kazanım: duyu organlarının önemini fark eder, duyu organlarının yapısal ayrıntısına girilmez. Öğretim yöntem ve teknikleri: oyunla öğretim tekniği, düz anlatım yöntemi. Kullanılacak materyaller: çeşitli meyve ve sebzeler, çeşitli baharat türleri, pamuk, kalem, defter gibi çeşitli materyaller, gözü bağlamak için öğrenci adedince bezler. Giriş. Sınıfa girdim, öğrencileri selamladım. Daha sonra çocuklara kulak, burun, göz, dil ve deri olan duyu organlarımız olmasaydı gördüklerimizin, tattıklarımızın, duyduklarımızın, dokunduklarımızın, yediklerimizin ne olduklarını nasıl anlardık diye sordum. Cevapları aldım. Daha sonra bu duyu organlarımız olmadan herhangi bir varlığı ya da nesneyi ya da yiyeceği algılayamayacağımızı söyledim. Ardından duyu organlarımızın önemini anlamaları için okul bahçesinde sınıfça bir körebe oyunu oynayacağımızı söyledim. Sonra da oyunumuzu oynamak için çocukları okul bahçesine indirdim. Oyun planı. Oyunun adı Körebe. Oyun kaç kişiyle oynanır? İki grupla oynanır. Sınıftaki öğrenci mevcuduna göre oynanabilir. Yani kesin, kesin kişi kontenjanı yoktur. Oyun nerede oynanır? Okul bahçesinde oynanır. Oyunun kuralları. Öğretmen komut vermeden oyun başlamaz. Yönlendiren öğrenci asla gözü kapalı olan oyuncuya kopya veremez. Hakem öğrenci tarafsız olmalıdır. Oyuncular kendisini yönlendiren arkadaşını iyi dinlemelidir. Parkur bittikten sonra her oyuncu birinci masadaki yiyecekleri bir defa tek tadabilir. Oyuncular parkurun başındaki engelleri hatalı geçerse başa dönmesi gerekir. Oyun esnasında gözü kapalı olan öğrenci gözüne bağlanılan bezi asla çıkaramaz. Oyun başlamadan önce oynayacak bütün oyuncuların gözleri bağlanması gerekir.
Merhaba, ben Mehmet Şerif EMEN. Bugün geleneksel çocuk oyunları dersinde sizlere oyunumu tanıtacağım. Oyunumun kazanımı, dersin kazanımı 3. sınıf hem bilgisi, duyu organlarının önemini fark eder. Oyunumun adı Körebe. Oyunum 4 aşamadan oluşuyor. İlk aşamada gözü bağlı olan öğrenciyi yönlendiren arkadaş buradan geçmesine yardımcı olacak. Doğru bir şekilde geçmesi gerekiyor. Mutfağın üstünden, her iki elinin üstünden doğru bir şekilde geçmesi gerekiyor. Eğer ki yanlış adım atarsa tekrar başa geçmesi gerekiyor. Mesela şöyle bir ayağı burada, bir ayağı da şöyle basarsa ya da şöyle yaparsa, yanlış basarsa tekrar başa geçmesi gerekiyor. İlk aşamayı bu şekilde geçeceğim. Bu ilk aşamadaki amacım işitme duygusunun önemini çocuğa fark ettirmek. Şöyle yönlendiren arkadaş sesli bir şekilde arkadaşını yönlendirdiği için, oyuncuyu yönlendirdiği için o oyuncu dinlediği arkadaşını iyi dinlemesi gerekiyor. Bu durumda kulağını iyi kullanması gerekiyor. Yani kulağının önemini burada anlıyor bu parkurda, bu aşamada. Yani buradaki amacım buydu benim. Evet, şimdi bu aşamaları geçtikten sonra İkinci aşamaya geçiyor. Yani ilk masaya geliyor. Bunları tamamladıktan sonra bu şekilde doğru bir şekilde. Burada da çeşitli meyve ve sebzeler var. Bunları tek tek tatması gerekiyor. Arkadaşının yönlendirdiği arkadaş oyuncuya şöyle meyveleri, sebzeleri uzatıyor, ağzına alıyor ve tadıyor. Doğru bilirse eğer hakem öğrenci var. O esnada hakem her bir grup için hakem öğrenci var. Onları kontrol ediyor. Eğer doğru bilirse her bir doğru bildiği için artı atacak elindeki kağıda. Yanlış bilirse de artı atmayacak, eksi atacak. Bu şekilde bu parkuru, bu aşamayı böyle tamamlıyor. Buradaki amacım ise tatma duyusu olan dilin önemini fark ettirmek. Yani öğrencinin gözü oyun içerisinde hep kapalı olacak. Gözü kapalı olmasına rağmen tattığı yiyeceklerin ne olduğunu anlayabilmesi ve buradaki önemi dil organının önemini fark ettirmesi bir amacım. Bu aşamayı geçtikten sonra da ikinci aşamaya geçiyor. Burada da gördüğünüz gibi çeşitli baharat türleri var ve soğan, sarımsak var. Bunları da yine aynı şekilde yönlendirdiği arkadaşın oyuncunun burnuna götürecek ve o da koklayarak ne olduğunu anlamaya çalışacak. Eğer ki burada da her bir doğru bildiği baharat çeşidinin ya da soğanın, sarımsağın her bir ürünün eğer ki doğru bilirse artı atacak hakem öğrenci. Buradaki amacım ise tatma duyusu olan, koklama duyusu olan burun organının önemini fark ettirmek. Yani gözü kapalı olduğu halde ne olduğunu anlaması ve önemini fark etmesi. Son olarak da üçüncü aşamaya geliyor. Bu aşamada da çeşitli materyaller var. Dokunma duyusu olan deri organını kullanacak burada. Elini kullanarak ne olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Her doğru bildiği ürün içinse, materyal içinse artı alacak hakem öğrenci tarafından. Benim oyunum bu şekilde ve son olarak da görme duyusu var. Görme duyusu oyun içerisinde sürekli gözü kapalı olduğu için burada da ise görme duyusunun önemini fark ettirmeyi amaçladım. Yani oyun içerisinde sürekli gözü kapalı ve hiçbir şey göremeden oyununu oynamaya ve bitirmeye çalışıyor. Yani görme duyusu olan göz organı olmasaydı hayatımızda neler olabilirdi, bunun önemini ya da neler olmazdı, hangi konularda zorlanırdık. Bunların işte önemini fark ettirmek amacım. Oyunumun genel olarak nasıl oynandığı bu şekilde. Sınıfı iki gruba ayırdım. İki grup var burada. Her iki gruptan bir yönlendirici var. O yönlendirici diğer oyuncuları oyun içerisine yönlendirecek. Ve her bir grup için de bir hakem öğrenci belirledim. Yani her bir grup için birer hakem öğrenci belirledim. O hakem öğrenci de bildiği her ürün için artı atacak. 20 dakika içerisinde bu süre 30 dakika 30 dakika da olabilir. Artık duruma göre değişir tabii bu zaman. 20 dakika 30 dakika içerisinde hangi grup en çok ürünü bilirse ve aşamaları doğru bir şekilde geçerse bu Bunun sonucunda kazanan grup o olacak ve buna göre bu artılar hesaplanacak. Oyunun sonunda en çok artıyı alan grup kazanacak.
Gel, düz gel, düz gel, gel, gel. Düz gel, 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 gel. Dur, sağa dön, sağa dön, gel, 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 gel. Gel, dur, sola dön, gel, düz gel, gel. Gel, dur, dur, devam et, sağ yap, sağ yap, gel, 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 gel. Dur, sola dön, gel, düz gel, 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 dur, sağa dön, gel, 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 dur, sola dön. Gel, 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 evet, bitti. Düz gel şimdi. Gel, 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 gel. Dur, hafif sağ yap, hafif sağ yap. Bir adım at, uzun bir adım at. Evet, dur, hafif sol yap. Sola dön, evet, uzun bir adım at. Evet, dur. Hafif sağ, düz, bir adım at, uzun bir adım at. Evet, bitti. Gel. Düz gel, düz gel, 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 gel. Evet, şimdi burada tadacağız.
Elma.
Doğru.
Salatalık.
Doğru.
Armut.
Yanlış.
Portakal.
Yanlış.
Ayva.
Doğru.
Limon.
Doğru.
Biber.
Doğru.
Evet, sağ yap gel, bitti. Sağ yap gel, gel, gel. Sağ yap, sağ yap gel, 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 gel. Evet, gel, gel, gel. Sol yap hafiften gel. Evet, gel. Gel. Şimdi koklayacaksın, ben yardımcı olacağım.
Kimyon.
Doğru.
Kırmızı biber.
Yanlış.
Kimyon.
Doğru.
Nane.
Doğru.
Kekik.
Doğru.
Sarımsak.
Doğru.
Soğan.
Doğru.
Gel, sağ yap, sağ yap, bitti, gel, gel. Evet, gel, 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 gel. Sol yap. Gel. Ben şimdi kendin bulacaksın burada. Evet, bulabilirsin.
Silgi.
Doğru.
Oyun hamuru.
Doğru.
Tırnak makası.
Doğru.
Defter.
Doğru.
Son bir tane kaldı.
Top.
Doğru. Oyun bitmiştir arkadaşlar.